Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kars İl Müftülüğü'nün hazırlamış olduğu Ramazan Mektebi programında huzurlarınızda, hanelerinizdeyiz. Bugün Kars İl Müftülüğü murakıplarından Şerif Aladağ hocamız misafirimiz. Değerli hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Teşekkür ederim kıymetli hocam. Size de hayırlı Ramazanlar diliyorum.
E, malum hocam artık Ramazan'ın da yani şöyle ortaları seviyesindeyiz. Yani ortalarını geçiyoruz, e, artık sona doğru yaklaşıyoruz. E, İnşallah Rabbim rızasına uygun istifadeyi nasip eylesin cümlemize.
Amin. Amin.
Duayla başlamış olalım. E, kıymetli izleyenlerimiz, hocamızla İslam'da sabır kavramını konuşacağız. E, Sayın hocam, tabi sabır yani içinde bulunduğumuz Ramazan'da da dikkate aldığımızda ayrı bir önem kazanıyor. E, yani işte açlığa veya bir, bir takım şeylere insanın e, sabredebilmesi, dayanabilmesi Ramazan'da biraz da kendini fazla gösteriyor. E, bu manada önce e, bir sabır kavramını bir ele alalım isterseniz hocam. Yani sabır dediğimizde e, ne anlıyoruz? Sabır kavramının içini nasıl doldururuz hocam?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ee, kıymetli hocam, ben de sizin vesile, vesilenizle izleyicilerimizin, takipçilerimizin Ramazan-ı Şerif aylarını tebrik ediyorum. İnşallah Rabbim oruçlarını dergâh izzetine kabul ve makbul eyler.
Amin.
Siz de tabi başladığı zaman dediniz ki hem Ramazan hem sabır, gerçekten yani bu Ramazan ayında sabır konusu seçmesi de çok büyük tevafuk olmuştur. Peygamber Efendimiz e, Ramazan ayına şehru sabır, sabır ayı diye ifade etmişlerdir. Hatta başka bir hadislerinde as-savmu nisfu sabır, Ramazan yani oruç sabrın yarısıdır diye de yine ifade buyurmuşlardır. Tabi bunu dedikten sonra şimdi sabır nedir? Sözlük olarak engellemek, hapsetmek, güçlü ve dirençli olmak anlamına geliyor sözlük olarak. Terim olarak ise üzüntü, başa gelen sıkıntı ve belalara karşı direnç göstermek diye ifade edilir. Birçok tanımı vardır sabırın. Bir tanımda da şöyle ifade edilir. Nefsi telaştan dili şikayetten, organları çirkin hareketlerden korumaktır diye tarif edilir. Belki şurada İmam Gazali'nin tarifini de vermek e, bu noktada çok iyi olur. İmam Gazali de din duygusunun diyor, nefsin istek ve arzularına, tutkularına karşı direnç göstermesi diye tanımlıyor. Gerçekten de çok önemli bir tanımdır. Din duygusunun nefsin istek ve arzularına karşı, tutkularına karşı direnç göstermesi diye ifade etmiştir. Belalara ve musibetlere karşı direnç göstermek demek olan sabır, müminlerin hayatları boyunca en çok ihtiyaç duydukları erdemlerden bir tanesidir. Her şeyden önce sabır tam anlamıyla iman edebilmenin ve bu imanı da koruyabilmenin ilk şartıdır. Ve Mekke dönemi, on üç yıllık Mekke döneminin de en bariz vasfıdır. Belki de Hababların, Yasirlerin, Ammarların imanlarını koruma mücadelesidir. Birçok sıkıntıyla karşı karşıya kalmalarına rağmen sabretmişler ve imanlarını korumuşlardır. Ve bu burada da Hazreti Peygamberimizin şu hadisi aklımıza geliyor. Hazreti Peygamber'e işte mel iman, iman nedir diye sorulmuş. Efendimiz de es-sabr ve semahatu, sabırdır ve hoşgörüdür diye ifade etmişlerdir. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sürekli ashabına sabrı tavsiye etmiştir. Sabırlı olmalarını istemiştir. Bu konuda vaaz-ı nasihatlerde bulunmuştur. Ve bir gün Peygamberimiz bir kabrin başında ağlamakta olan bir kadına rastlıyor. Bu kadına Allah'tan kork ve sabret diye buyuruyor. Kadın Peygamberimizi tanımıyor tabi. Ona başımdan git, benim başıma gelen musibet sen yaşamadın diyor. E, daha sonra bu kişinin Efendimiz olduğunu öğrenince, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam olduğunu öğrenince özür babında Peygamber Efendimizin kapısına gidiyor. Hatta hadiste diyor ki kapısına gittiği zaman herhangi bir güvenlik de kimse de yoktu kapıda diyor. Peygamber'e işte diyor ben seni tanımadım diyor. Peygamberimiz de ona söylediği şu ifade sabırın ne olduğu noktasında çok önemlidir. İnnemâ sabru inde sadmetil ula. Sabır ancak musibetle ilk karşılaşıldığı anda olandır diyor. Gerçekten bu çok önemli. Yani sabır demek ki ilk sıkıntılarla karşı karşıya geldiğimiz anda, yüzleştiğimiz anda gösterilen davranıştır. Daha olay sıcakken gösterdiğimiz harekettir, eylemdir sabır. Belki de ondan sonra da siz de takdir edersiniz, belki insan alışıyor. Yani belki alıştığına, artık duruma alıştığı için de işte sabır olarak belki ifade ediyor. Halbuki ilk anda gösterilen eylemdir. Ve Efendimiz yine sabrı ışık olarak nitelendirmiştir. Es-sabru diyâ diyor, sabır ışıktır. Niye? Çünkü kişileri telaştan, yanlış işlerden koruduğu için, onlara rehberlik ettiği için de sabır ışık olarak da tanımlamıştır Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Şimdi tabii hocam bu e, <clears throat> sabrın ışık olması güzel bir e, anlam kattı, sohbetimize renk kattı. Buradan da devam edelim isterseniz hocam. E, bir de e, hani sadece musibetler, belalar, zor zamanlar e, da mı sabır göstermek gerekir? Yani daha iyi zamanlarında, insanların güzel günlerinde de sabredeceği şeyler var mıdır? Ya da bu anlamda vereceğimiz örnekler var mıdır hocam?
Aynen kıymetli hocam, çok önemli bir soruya değindiniz. Genelde sabır denince e, sadece musibetler karşısında, sıkıntılar karşısında işte direnç göstermek, dayanmak olarak ifade edilir, anlatılır. Fakat elbette sadece musibetler karşısında sabretmek değildir. Allah'ın farz kıldıklarını, emrettiklerini yerine getirmekten, nehyettiklerinden sakınmak konusunda da sabır gerekiyor. Daha bir ibadete başladığımız zaman da niyetimizi ve ihlasımızı korumamız gerekiyor. Yani niyet ve ihlasımızı korumamız gerekiyor. İkincisi, ibadet başladığı zaman bu hac olabilir, zekat olabilir, namaz olabilir. O ibadet süresince boyunca da Allah'tan gafil olmamak gerekiyor. Ve ibadet bittiği zaman da kendimizi riyaya karşı korumamız gerekiyor. Orada sabretmemiz lazımdır. Gerçi bu çok önemli bir şey. Yani bakıyorsun bir hayır yapacaksın, hayır diyelim. Daha başında işte nefis dürtmeye başlıyor. Diyor ki işte bak sen şu hayrı yaparsan şöyle şöyle insanlar iyi bir insandır der. Sen de bak bazen kapılabiliyor insan. Veya ibadet esnasındasın, işte namazdasın veya hacdasın, zekattasın. Orada bazen gafil davranabilirsin. Oruçtayken bazen gafil davranabiliyorsun. İşte dedikodu yapılabiliyor, yalan konuşulabiliyor ve başka bir günah işlenebiliyor. Demek ki o ibadet süresince de Allah'tan gafil olmamaya gayret göstermek lazım. Ondan sonra da riya karışmaması için de bir mücadele etmek lazım, sabretmek lazım. Çünkü yine nefis telkin ediyor, şeytan telkin ediyor. Ve sürekli işte riyadır, şudur budur menfi olayları karıştırmaya çalışıyor.
Veya bir hayır yapacaksın, bir, bir sadaka vereceksin.
Tabi özellikle bak,
İşte sana orada belki baskılıyor o nefis, e, işte verme, sen kazanmışsın, işte elinde tut, niye veriyorsun gibi belki yani bu duyguya da kaptırabiliyor.
kesin,
Ya da dediğiniz gibi onun tam tersi riyaya da sebebiyet verebiliyor.
kesinlikle. Yani o kıymet, kıymetli hocam, e, gerçekten özellikle hayır hasenatta bu çok önemlidir.
Bunlara dayanabilmek, mücadele edebilmek.
Yani belki zekat konusunda yine hani diyor göz, e, açıktan verebilirsiniz teşvik babında ama infaktan, sadakada e, Bakıyoruz bir yerde bir yardım toplanıyor. Bazen nefis dürtüyor, sen daha fazla ver desinler falan, adam daha cömertti, daha şeydi. Bakıyoruz tamamen ihlası, samimiyeti götürüyor. Yani bu konularda gerçekten çok önemli, özellikle ibadet konusunda. Hatta bununla e, ilgili Abdurrahman bin Avf'ın bir hadisi var. Diyor ki biz Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü ve zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında diyor, biz sıkıntılarla imtihan edildik, sabrettik, kazandık. Ama Peygamber Efendimiz'den sonra diyor bollukla biz imtihan edildik ama kazanamadık diyor. Yani bazen bollukta yani sabretmek daha zor olabiliyor. Ve imanı kemala ermesini sağlayan ibadetler yapılması da sabra bağlıdır. Yani biz bizim imanımız ibadetlerimizin sayesinde kemala eriyor. Ama bunu da kemala erdirmesi de sabra bağlıdır. Nedir mesela? Bizim oruç bizim imanımızı kemala erdiriyor. Aynı zamanda bir irade eğitimidir. Ama burada da çok büyük e, sabır göstermemiz lazım. Sabır devreye giriyor. Onun için de Peygamberimiz işte sohbetimizin başında da dediğim gibi e, e, Es-sab, es-sabru, es-samu nisfu sabır diyor. Ramazan sabrın yarısıdır diyor. Gerçekten de Ramazan ayı da sabır e, çok ön plana çıkıyor. Hatta Ramazanla sabır e, çok özdeşleşmiştir. Yani Ramazan deyince sabır da akla geliyor. Aynı şekilde hac ibadetinde de sabır göstermek lazım. Ki yani gidenler bilir. E, yani ben hatta sab, e, hacın tamamen sabırdan ibaret olduğunu söylüyorum. Daha gider gitmez başlıyorsun, bakıyorsun hacılarda, ümrecilerde bir sabırsızlık peyda oluyor. Bir sabırsızlık ortaya çıkıyor. Halbuki orada ibadette sabır etmek lazım. Herhangi kimseyi kırmadan, bir taşkınlık yapmadan Allah'ın rızasına uygun bir şekilde ibadet etmek lazımdır. Ve bu sabır konusu dualarda da geçerlidir. Özellikle Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki eğer acele etmeyip sabrederseniz Allah sizin dualarınızı kabul eder. Hatta söylemişler Efendimiz'e, yani duada acele etmek nedir? Yani diyorsun bir defa dua ediyorsunuz, iki defa dua ediyorsunuz, üç defa dua ediyorsunuz. Ondan sonra ya Rabbi benim duam niye kabul olmadı? Acele ediyorsun, bu aceledir diyor. Halbuki diyor ısrarla dua edin diyor. Siz Allah'ta sabırla, ısrarla devam ettiğiniz müddetçe Rabbim ne yapacaktır? Sizin dualarınızı kesinlikle kabul edecektir. Sabır aklın ve dinin gerektirdiği şekilde nefsi zapt etmektir. Özellikle e, mesela cihatta da, savaşta da, orada da sabır çok önemlidir. Bizim mesela hadislerde de bu hususa çok değinilir. Çünkü yani orada canını ortaya koyuyorsun. Yani kolay bir şey değildir. Hatta nefis diyor ki yani kaç diyor, kurtar canını diyor.
Yani insanın en değerli şeyi hayatıdır, canıdır.
Tabii tabii yani. Ve nefis orada şunu sana telkin diyor. Şeytan Kaç diyor, dön kaç diyor, canını kurtar diyor. Yani belki başka şeyleri terk ediyor, işte sen bir sen mi yani varsın gibi. Halbuki ama eğer orada sabrederse, yani imanın o verdiği dirençle sabredebilirse belki savaşı da kazanacaktır. Eğer ölürse de işte bu şey olsa da şehit olarak gidecektir. Ebediyen dünyasını kurtarmış olur ama fakat bazen e, şeytana işte nefse aldanıp orada da kaçılabiliyor. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her defasında ashabını bu sabır konusunda uyarmıştır. Onlara ikazlarda bulunmuştur. Nasihatlerde bulunmuştur. Ve o sohbetimiz başında da dedi ki hani sabrı tan- tanımlarken nefsi telaştan, dili şikayetten korumaktır diye ifade ettik. Bununla ilgili çok güzel bir e, Peygamber Efendimiz döneminde yaşanan bir hadise vardır. E, Akra bin Habis anlatıyor. Yani olay yaşayan Akra bin Habis'tir. Diyor ki bu sahabe daha yeni Müslüman olmuş. Yani İslam kültürünü çok da iyi bilmiyor. Yani mescittir, şudur, budur, çok da bu olaylara vakıf değil. Bir gün diyor ben e, Mescid-i Nebi'ye gittim, orada küçük abdestimi bozdum diyor. Ve bu küçük abdestimi diyor bozduğum zaman sahabe bana müdahale etmek istedi. Yani doğal olarak da müdahale etmek istemişler. Peygamberimiz onları sakinleştirip Akra'yı yanına çağırıyor. Diyor ki Akra bak diyor burası İnneme büniye hazel beytu li zikrillah ve salati inne la yubalu fihi salah. Diyor burası Allah'ı zikretmek ve namaz kılmak için inşa edildi. Burası, burada küçük abdest bozulmaz diyor. Ve bu sahabe daha sonra bu olayı tabi anlatıyor. Diyor ki anam babam diyor ona feda olsun. Ona karşı bir minnet diyor Peygamber Efendimiz'e karşı. Diyor ne bana kızdı, ne beni azarladı, ne de beni dövdü. Ona ana babam feda olsun diye Peygamber Efendimiz bu sahabenin gönlünü kazanıyor. Ve burada sabır konusunda şu çok önemlidir. Yani demek ki bir insan eğer cahilliğinden bir şey yapıyorsa bu insana hemen müdahale etmemek lazım. Onu çağırıp ona yaptığı yanlışı anlatmak lazımdır. Bu işin yanlış olduğunu ona ifade etmek lazımdır. Bu Akra'nın hadisesinde olduğu gibi bak Peygamber Efendimiz biliyor ki bu sahabe bu kültüre halen vakıf değil. Yani böyle bir şey burada belirtmenin yasak olduğu, günah olduğunu bilse kesinlikle bunu yapar. Ama Peygamberimiz bunu çok güzel bir dille anlatıyor. Ve değil mi? Ama bazen de bakıyorsun kasten yapıldığı oluyordur. Öyle mi? Mesela Peygamber Efendimiz başka bir hadisinde diyor bir kişi sağ eliyle yemek, e, sol eliyle yemek yiyor. Peygamberimiz ona hani sol elle yemek yenilmez, sağ elle yemek yiyor diyor. O da Peygamber Efendimiz'e ben sağ elimle yapamıyorum diyor ama herhalde bunu, bunu normal demiyor. Böyle hani kibrinde biraz da Peygamberimizi tersler gibi bu cümleyi kuruyor. Peygamberimiz o zaman yiyemesin diye beddua ediyor.
Yani burada şunu çıkarıyoruz. Eğer cahilliğinden, bilinçsizliğinden eğer bir yanlış yapılıyorsa, bir hata yapılıyorsa güzelce uyarmak lazım. Ama kasten de bir şeyler yapıyorsa o zaman da gerekeni yapmak lazımdır. Tabi burada gerekeni yapmak lazımdır derken de aslında yine burada da ve in aqabtum feaqibu bimisli ma uqibtum bih ve le in sabertum lehuve hayru lis-sabirin diye Nahl suresinin yüz yirmi altıncı ayetinde diyor, eğer cezalandırmak istiyorsanız misliyle cezalandırın diyor. Yani adalet de budur, yani fazlasıyla ziyadesiyle yapmayın. Ama diyor sabretseniz bu da sizin için daha hayırlıdır. Yani orada da yine sabretmek daha hayırlı olduğunu Allah Teala bize bildiriyor. Bir de şuna değinmekten fayda vardır hocam. Öfkelenen şahıs karşısındaki kişiyi cezalandırabilecek güçte iken veya konumda iken onu affedebiliyorsa bu çok kıymetli bir şeydir. Öyle değil mi? Yani siz, birisi sizi işte bir yanlış yapmış, sizi öfkelendirmiş, kızdırmış. Siz onu cezalandırabilecek bir konumdasınız, güçtesiniz, kuvvettesiniz. Ama sırf Allah rızası için öfkenizi yutuyorsunuz. Ondan sonra onu affediyorsanız bu çok kıymetli bir şeydir. Çünkü bazen bazı kişiler bakıyor sabrediyor, ben sabrettim diyor. Halbuki gücü yetmediğinden sabrediyor ve imkanı olsa cezalandıracak. Buradan asıl demek yine asıl olan gücümüz yettiği halde sabredebilmektir. Bu çok önemli bir şeydir. Bunu da yani hani her kişinin işi değil de her kişinin işidir bu da. Ki Allah Teala ayet-i kerimede idfa' billeti hiye ahsen diyor. Yani onu kötülük kastediyor. Onu en güzel şekilde def et diyor. Ondan sonra hatta ayetin devamında diyor veliyyun hamid, göreceksin ki ondan sonra bir bakıyorsun onunla, o senin en samimi dostun olmuş. En güvendiğin, en sevdiğin dostun da olmuş. O şekilde de gerçekten birçok arkadaşlık olmuştur. Bakıyorsun bir tartışmışsınız bir konuda ama güzelce anlaşmışsınız, halletmişsiniz. Bakıyorsun senin için kıymetli bir dost olmuş. Ve bir gün e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabına diyor ki güçlü kimse kimdir diyor. İşte ya Resulallah güreşten yenendir, işte şunu yapandır, bunu yapandır. Güçlü odur. Yani tamamen e, maddi tarafına düşünüyorlar. Peygamber Efendimiz hayır diyor. Güçlü kişi öfkelendiği zaman nefsine hakim olan kişidir. Kendini kontrol altında tutan kişidir diye Efendimiz sahabesine bildiriyor. Tabi bazen de iftiralara maruz kalabiliyoruz. Sözlü ve fiili saldırılara maruz kalabiliyoruz. Burada esas olan yani sabır dediğimiz zaman hiçbir şey yapmamak değildir. Hakkını arayacaksın ama usulünce, erkanınca herhangi bir taşkınlık yapmadan hakkını arayacaksın. Ama bazen de hocam öyle bir durumlar oluyor ki, öyle sıkıntılar yaşıyorsun ki susmaktan başka bir şey yapamıyorsun. Tam bir sabır, tam bir teslimiyet oluyor orada. Buna örnek olarak da şey verirler. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a annemizin işte o iftiraya, o çirkin iftiraya uğratılmasından sonra yani yapacak bir şey kalmıyor. Yani ne yapabilirim diyor. Diyor benim durumum sizin içindeki durumum diyor.
Yusuf'un babası Yakup'un durumu gibidir diyor. Diyor Yakup'un işte aleyhissalatü vesselam, aleyhisselam diyor oğulları diyor ona o yalancı işte kanla kana bulanmış gömleği getirdikleri zaman artık bir şey diyemiyor. Diyor ki ve sabru cemilun vallahul musta'anu ala ma tesifun. Diyor bana artık düşen güzel sabırdır, sabrı cemildir ve sizin bu yaptıklarınıza karşı da sığınacak, yardım dilenecek tek kişi de Allah'tır. Tek şey de Allah'tır diyor. Ve Allah Teala da tabi Hazreti Ayşe de böyle diyor. Allah Teala da ayet iniyor. Onun temiz olduğunu ortaya çıkartıyor. Ya, yardımcı oluyor. Ve Peygamberimiz her zaman ashabına sabrı tavsiye ediyor ama sabır her zaman da böyle kolay olmayabilir. Ve bir gün bir hadisinde de buyuruyorlar ki insanlarla birlikte yaşayıp onların sıkıntılarına katlanan kişi insanlardan uzak yaşayıp onların sıkıntına, sıkıntılarına katlanmayan kişiden daha hayırlıdır. Daha fazla sabır ecir alır. Gerçekten insanlarla birlikte yaşadığı zaman illa yani bir rahmet tarafı da var ama işte bu yaşantıyla birlikte kendisiyle birlikte getirdiği sıkıntılar da vardır. Yani istediğiniz gibi olmayabilir yaşadı, birlikte yaşadığınız kişi, birlikte aynı odayı paylaştığınız kişi. Ona da ediyor böyle topluca yaşanan yerlerde sabreden kişi yalnız yaşayan kişiden daha faziletlidir. Yani sabır konusunda daha fazla sabır elde ederler.
Ya zaten yalnız başına yaşayan insan her şeyi yapması kolaydır. Yani derviş gibi yaşaması, zühd hayatı gibi bir hayat yaşaması kolaydır. Asıl tabii tabii.
Yani onunla ilgili birçok da hikayeler var. Tabi zamanımız yok.
Asıl yani sosyolojik olarak insan iç içe yaşadığı dönemde, yaşadığı yerde, aynı işte binasında, komşusu, apartmanı, iş yeri belki dediğiniz gibi aynı evi paylaştığı kişi.
Yani
Bunlara sabredebilmesi, katlanabilmesi e, asıl fazilet. E, hocam toparlayalım dilerseniz çünkü vaktimiz de e, tamamlanmak üzere. Buyurun hocam.
e, o zaman kıymetli hocam e, Lokman Aleyhisselam'ın suresine geçen şu ayetle bitirelim o zaman sohbetimi.
Olur tabii ki hocam.
Ya, ya Lokman Aleyhisselam oğluna ya büneyye ekimu salate ve emuru bil ma'rufi ve nha anil münker vasbir ala ma asabeke inne zalike min azmil umur diye ifade buyuruyorlar. Ayet-i kerimede geçiyor ifade bu. Şimdi biz sizin e, ortalarda söylediğiniz soruda da yani sadece işte sıkıntıda mı, musibette mi sabır gerekiyor? Bak burada da Lokman Aleyhisselam oğluna nasihat ederken tabi aynı zamanda Lokman Aleyhisselam üzerine hepimize yapılan bir nasihattır bu. Diyor ki namazını kıl diyor. Gece namaz kılmak sabır istiyor. Akşam bir bakıyorsun uykun geliyor, acaba kılmasam sonra mı kılsam, nefis şey diyor böyle. Veya sabah namazına kalkmayabiliyorsun, işte nefis uyku daha tatlı gösterebiliyor. Onun için diyor namazını kıl diyor. Namazına dikkat et.
Ve emr bil maruf, iyiliği emret, kötülükten de nehyet. Ondan sonra devamında da vasbir diyor, sabret. Alama esabeke, sana gelen musibetler karşı da sabret. Ama diyor bunlar zor işlerdir. Ve azmul umurdur diyor. Gerçekten yani e, namaz kılacaksın, iyiliği emredeceksin, kötülüğü men edeceksin. Sana başına bir musibet gelecek, buna da sabredeceksin. Ve bunlar zor işlerdir. İşte demek ki zor işlerde tabi insan sabredince de Rabbim daha büyük mükafatlar verecektir. Diyerek bitirelim hocam burada.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İstifade ettik. Ee, hayırlı Ramazanlar diliyoruz tekrar.
Tamam hocam.
Kıymetli izleyenlerimiz, bugün e, İl Müftülüğü Murakıplarından Şerif Aladağ hocamızla sabır konusunu işledik. Hocamıza teşekkür ediyoruz. Yarın başka bir konu ve konukla yeniden ekranlarınızda olmak ümidiyle. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın.